Evet Kaan, üç milyon iki yüz bin T L'ye anahtar elimde. Neredeyiz? Mersin Mezitli yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nde, ana yol üstünde bu şekilde çok güzel bir deniz manzarası olan üç artı bir dairemin çekimine geldik. üç artı bir deyince çok büyük bir daire hayal etmeyin. Ortalama doksan yüz metrekare arası neti gelir. Butik bir üç artı bir ama en azından üç artı bir arıyorsanız ve fiyat olarak da iki artı bir fiyatına bir daire istiyorsanız pazarlıksız bu anahtarı tapuda üç milyon iki yüz bin T L'ye elinize vereceğiz. Bize de yüzde iki komisyonumuzu vereceksiniz. Şu anda dairenin salon mutfak alanındayız. Dairemizde T V ünitesi yeri mobilyadan hazırlanmış durumda. Burası salon mutfak kısmı. Buraya bir tane üçlü şu bölüme atılabilir. Hemen Fransız balkonun önüne. Bir tane üçlü bu şekilde T V ünitesine doğru, bu alana doğru atılabilir. Buraya da tekli bir berjer atarsanız balkona da rahatlıkla çıkar, girer çıkarsınız. Hemen mutfak alanımızı size göstermek istiyorum. Binada genel iskanımız alınmış durumda. Hemen temizlik yapıp taşınabilirsiniz. Hadi gel Kaan, içimden geldi. Buraya alana da temizliği de benden olsun. Burayı benden satın alırsanız inşaat sonrası temizliğini de ben yaptıracağım. Hemen buradan ön balkon alandayız. Kaan size ön balkon alanını göstersin. Burayı cam balkon yaptırırsanız burada da iki kişilik bir masa koyup rahatlıkla yemeğinizi, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Hemen yan tarafımız beton dökülen yer. Peugeot Öğütler Servisi buraya taşındı. Bilginiz olsun. Doğalgaz yerimiz hazırlanmış. Balkonda çeşmemiz de musluğumuz da bulunmakta. Hemen size markayı da Kaan göstersin. Bütün çift cam Fırat Pen marka kullanılmış. Bakın dairemiz ana yola sıfır. Altımızda şok market var ama şu an dairede yol sesini hiç almıyoruz. Bakın şimdi Kaan kamerayı buraya getirsin. Açtığımız zaman da çok büyük bir yol sesi yok çünkü iki üç parsel içerideyiz. Bina o şekilde konumlandırılmış. Hemen aşağımızda da büyük bir teras alanı var. Orayı da göstermemiz mümkün. Şu anda Kaan size orayı da gösterdi. Evet, salon mutfak alanından çıktık. Çok güzel bir deniz manzaramız var. Onu da buradan tekrar size gösterebiliriz. Zoom yaptığımızda hemen kapanmaz bir orman ve deniz manzaramız bulunmakta. Dairemizin içerisine geldik. Daireden içeri girdiğimizde sol tarafımızda koridorlu bir üç artı bir, sol tarafımızda vestiyer alanları var. Gayet kullanışlı. Hemen devam ettik. Sol tarafımızda koridorun solunda ortak alan banyomuz bulunmakta. Onun hemen karşısında üç artı bir dediğimiz iki odamız burada. Diyelim ki iki tane çocuğunuz var. Birinin odasını buraya yaparsınız. Diğer çocuğunuzun odasını da burayı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki odamız yan yana konumlandırılmış. Bilginiz olsun. Kapılarımız Amerikan panel kapı, koyu renkler tercih edilmiş. Hemen devamında Geliyoruz yatak odası bölümüne. Ebeveyn banyomuzda klozetimiz de var. Ebeveyn banyomuzda bulunmakta. Hemen yatak odası bölümünde yatağı bu şekilde, baza başlık yatağı bu şekilde koyduğunuz zaman rahatlıkla bir yatak odası takımı da sığacaktır diye düşünüyorum. Arka balkona geldiğimizde burada arkada çamaşır makinesi için yangın çıkış alanına bu şekilde burayı giyinme odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Bu alana da giyinme dolabı yaptırabilirsiniz. Buradaki arka balkonumuz müteahhit firma tarafından cam balkon yapılmış. Bilginiz olsun. Evet, iskana alınmış. Alıp kiraya vermek isterseniz aylık yirmi bin T L'ye, yirmi iki yirmi üç bin T L'ye kadar burayı kombi takıp kiraya da verebiliriz. Gelelim kredi durumuna. Ortalama yedi yüz elli bin T L'ye kadar bu dairemize kredide kullanabilirsiniz. Detaylı bilgi için ve bu daireyi gezmek için arayın, görüşelim. İyi günler.